Gençler, kazanım seksen dokuz birinci soru. Şimdi soruya şöyle bir bakalım. Evet, burada şöyle yapalım. Şuradan çizgimizi uzatalım. Şu şekilde. Bunu da aşağı doğru çekelim. Burası dik. Şurası dik. Uzattığımızda bir paralel çizmiş olduk. Şu şuna paralel. E, ne olacaktır? bire iki oran olduğu için şurası on olacaktır. E, burası da karşılıklı bire bir oranlar olduğu için burası da on olacaktır. Şimdi Pisagor'a göre x ne olacaktır? X kare eşittir onun karesi artı onun karesi. Buradan x kare eşittir iki yüz ve x eşittir on kök iki bulunur. Evet, bu sorumuzda da şöyle bakın, bu kenarlar D C ile B D eşit. Bize x soruluyor. O zaman bu B'den şu D E'ye, buna da ne diyelim? K diyelim. Şu noktaya. Şurası K olsun. Ee, bir paralel çizdik. Yani şu şuna paralel. Bu durumda şurası da üç olacaktır. Evet, geriye ne kalacak buraya? üç olduğu için sekiz kalacak. Şimdi A, burası da iki x olacak. Neden? bire iki oran olduğu için. Bu iki x dediğimiz uzunluk kaçtır? ondur. O halde buradan x eşittir beş bulunur. Evet, bu sorumuzda şimdi verilenlere bir bakalım. Neler verilmiş? C D iki A B otuz altı derecelik açımız var. X açısı soruluyor. Şöyle yapalım. Önce verilenleri bir yerleştirelim. Ne olacaktır? Şurası D C uzunluğu A B'nin iki katı. Buraya iki K diyelim ya da iki A. Burası da A olur. Şimdi şuradan bakın şöyle bir hamle yapacağız. Buradan muhteşem üçlüyü uygulamaya çalışıyorum. Buranın tam orta noktasına getiriyorum. Nasıl bölündü şimdi kenar, karşı kenar?
Şurası A ve burası A olacak şekilde bölündü. Hatta burası da A. Peki şurada ne oluştu? Bir ikizkenar üçgen oluştu. Şurası, burası da x olur. İkizkenar olduğu için A ve A. Dış açımız iki x olur. Ee, burası da şuraya K dersek A K uzunluğu A, A B uzunluğu da A olduğu için şuradaki açımız da iki x olur. Şimdi büyük üçgendeki açıları toplarsak neye eşit olacak? yüz seksene. Toplayalım açılarımızı. iki x burada var. Şurada da x var. O halde üç x artı doksan artı otuz altı eşittir yüz seksen. Buradan üç x eşittir altmış dört çıkar. Sanırım elli dört çıkar. Evet, x de buradan elli dördü üçe böldüğümüzde kaç olacaktır? on sekiz olacaktır. Hoşça kalın.